Gaddar analizime hoş geldiniz. Bu videoda yeni bir karakterin Dağhan'a düşman olarak diziye dahil olmasından ve aynı zamanda Korkut ile güçlerini birleştirmesinden bahsedeceğiz. Haydi başlayalım. Zakkum kardeşlerden geriye kalan Korkut, Dağhan, Enver, Müdür, Kurt gibi birçok düşmana karşı mücadele verirken Aydan'ı kaçırması onu artık Ekber Baltacı'dan da koparacak. Çünkü Aydan'ı Ekber'in evinden kaçırmış olacak ve bu da Ekber'i bir hayli öfkelendirecek. Korkut bu saatten sonra yapayalnız bir adam. Hiçbir dostu veya yardım alabileceği yakını kalmadığı için, üstüne düşmanları arttığı için tek başına savaş veremeyeceğini, onun cephesine sağlam bir müttefikin katılacağını düşünüyorum. Özellikle bu konuda Kurt ile Dağhan'ın öldürdüğü Elmas karakterinin çevresinden beklentim var. Çünkü müdür Elmas'ı takip edip evine geldiğinde bir gariplik hissetti ve bu ev Elmas'ın evi değil. Hatırlıyorum, yine ona benzer birinin eviydi ama o değil şeklinde bir itirafta bulunmuştu. İşte bu sözlerden anlaşılıyor ki evin aslında bir sahibi var ve o isim de Elmas'ın yakınlarından biri. Hazır Elmas öldüğüne göre o evin asıl sahibi kimse sahneye çıkabilir. Elmas'ın dostu, ailesinden biri vesaire vesaire. İhtimal çok fakat en nihayetinde sahneye çıkacak ismin Elmas'la bağlantısı ve aynı amaçları olduğu için de Korkut'la ortak olacağını tahmin ediyorum. Gaddar analizimin sonuna geldik. Sizlerin görüşlerini de yorumlara beklerim. İyilikle ve sağlıcakla kalın.